Merhaba arkadaşlar, Meryem PULAT YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle erik suyu yapacağız. Aslında bildiğimiz hoşaf tarzı olacak ancak çekirdeksiz, içsiz, posasız halde olacak. Şimdi ben erikleri yıkadım, tencereye yerleştirdim. Suyunu ekleyeceğim. Suyunu ekleyeceğim. Bu yaklaşık 5 kiloluk bir tencere. Bu da 2 kilo bir 2 kilo daha ekleyeceğim. Şimdi 2 kilo eklemiştim su. Yaklaşık 1 kilo daha su ekliyorum. Ağzını kapatıp şöyle ocağın altını yaktım. Ocak yanıyor. Kaynayasıya kadar bekliyorum. Arkadaşlar şöyle kaynadı eriklerim. Ben bunun ağzını kapatacağım. Biraz ılımasını bekleyip daha sonra içinden eriklerini alacağım. Sadece su kalacak. Daha sonra şekerini ekleyeceğim. Şöyle posası neredeyse ayrılmak üzere. Şöyle bir bardak ekledim. Biraz karıştırıp eridikten sonra tekrar tadına bakıp lezzetine göre tekrar ekleme yapabiliriz ya da su ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar kaynadı şöyle erik suyumuz. Çok hafif aralarda posalar var. Onlar çok da önemli değil. Çocuklar içebiliyor. Şurada soda şişelerim var. Daha önceki videoları izlediyseniz soda şişeni kapatacağız. Soda şişesi kapatma aletimiz var. Şurada da sıfır aldığımız kapaklar var. Şimdi hemen doldurmaya başlıyorum. Şu an kaynar halde.
Arkadaşlar sıcakken hemen kapatıyoruz. Vakum yapması için. Çok önemli sıcak olması. Bakın şuradan. Şöyle.
Benim hunimden gözüküyor mu acaba?
Arkadaşlar bıraktığımızda yukarıda kalması lazım. Bakın şu an çok sıcak olduğu için havluyla tutuyorum. Ve hemen yan çevirip yan koyuyorum arkadaşlar.
Kapağı vakumlansın diye.
Kapağı vakumlansın diye yan bir şekilde koydum.
Canım bir daha gösterir misin? Benim huniden gözükmedi galiba ama. Şöyle.
Şimdi bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu ayarlı zaten. Daha önce işaretlemiştik. Şişeye göre ayarlamıştık. Tekrar hemen bastırıyorum. Bırakıyorum, yukarıda kalıyor. Tekrar yan çeviriyorum. Birkaç tane hemen yapayım hızlıca.
Şimdi arkadaşlar şişeleri bulaşık makinesine koydum. En yüksek derecede deterjansız olarak çalıştırıyorum. Deterjan deseniz aslında bir sorun olmaz çünkü kapaklar vakumlu. Ama ben deterjansız çalıştıracağım. Şöyle diyorum. Burada da yeni aldığım kavanozlar vardı. Hazır çalışacakken makine onları da çalıştırayım dedim. Kaynar suyla yıkanmış olacaklar. Daha sonra şöyle yan yatırarak yapıyorum ki ağzı vakum tutsun diye. Ve yine sıcağıyla da soğuyana kadar yan yatırarak bekletiyorum. Soğuduktan sonra düz bir şekilde koyabilirsiniz rafınıza. Arkadaşlar şişeler bulaşık makinesinden çıktı. Soğudu. Bulaşık makinesi yerine normal bir tencerede de bir taşım kaynatabilirsiniz. Aslında önce ben kaynatmadığımda da bir sıkıntı yaşamadım. Ancak yine de emeğinizi riske atmayın derim. Kanala hala abone değilseniz abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Afiyet olsun.